Ee, arkadaşlar merhabalar. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Bugün bir tapu işlemini daha bitirdik. Yadigarzade konutlarının videosunu YouTube'a ekleyeli bir hafta olmadı. Ee, Hollanda'dan gurbetçi bir aileye üç artı bir, beşinci kattan deniz manzaralı bir daire sattık A bloktan. Ee, bundan dolayı mutluyuz. Ee, Yadigarzade konutlarına talep çok. Ee, şu anda başka ilden, Samsun'dan, e, şehir dışından, yurt dışından bizleri arayanlar var. E, daireyi Mustafa Bey aldı. E, kendileri Hollanda'da yaşıyor. E, WhatsApp'tan e, görüşüyorduk e, kışın. E, yine aynı zamanda Liman Mahallesi'nde kendilerinin bir tane dubleks dairesi vardı. Asansörü olmadığı için e, orayı satıp Atakum'a gelmeyi düşünmüşlerdi. İşte ben de e, satışa çıktığımda e, ilk önce bu Yadigarzade konutlarını gösterdim. Kendileri e, beğendi. Başka da yer Mustafa abi daha size göstermiyorum dedim. E, yani bütçeniz yeterse burayı almanızı tavsiye ettim. E, çok da iyi oldu. E, sizden de birkaç kelime rica edeceğim bununla alakalı. Evet, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Neler diyeceksiniz?
E, Konum olarak güzel bir yerdeydi. E, Planını beğendik.
Evet.
E, Geniş, ferah bir yer. Ev beğendik, aldık. Hayırlı olsun inşallah.
E, yani tam da şey kat. E, iki artı bir alacaktınız. O da gerçi e, size yetiyordu.
Evet, iki artı bire bakıyorduk ama sonra üç artı birde karar kıldık.
Beşinci katta deniz manzarası da var.
Evet, manzaralı olması da bizim seçimimize şey oldu, etki.
E, bakın sizin üst katınızı şu anda bir cerrah alıyor. Evet. Orada çok kaliteli aileler olacak, inanın buna. E, burası zaten Yeşilyurt A V M'nin e, ve Yeşilyurt Demir Çelik Fabrikası'nın e, sahiplerine ait daire. Ondan dolayı kaliteden e, ödün e, verilmiyor. E, aile olarak sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ ol, tanıştığımıza memnun oldum.
Bizi izlemeye devam edin. Satışlarımız e, bu Yadigarzade konutlarından e, veya Samsun'un, Atakum'un de- değişik yerlerinde devam edecek. E, sizler de gayrimenkul almak, satmak, kiralamak isterseniz beni sıfır beş otuz iki üç yüz yetmiş iki doksan yedi nolu telefondan e, arayabilirsiniz. WhatsApp'tan e, bana yazabilirsiniz. E, bu arada ücretsiz gayrimenkul değerlemesi de yapıyorum. Bu villa olabilir, mesken olabilir, arsa, e, tarla olabilir. Bunları da ücretsiz değerlemesini e, yaparız. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.